Evet arkadaşlar, bugün böyle bir müze gezeceğiz. Etnografya Müzesi. Burası arkadaşlar etnografik müze. Gezeceğiz. Geleneksel Malatya evi diyor. Buraya girelim ama ışıklar kapalı galiba burada. Böyle Malatya'da yapılan halıları görüyorsunuz. Başoda var. Böyle eski zamanların. Hah, lambalar böyle otomatikmiş. İşte eski zamanın nargilesi. Böyle e, komodinleri. Ondan sonra eski zaman halıları, ut çalan insanlar. Buranın lambası yok. Böyle halı ören insanlar var. Buraya bakıyoruz. Bir de şöyle şurada günlük oda diyor. Yani eski zaman, evet görüyorsunuz eski zamanın odaları böyle arkadaşlar. Dikiş makinesi, şöyle bebek beşiği, sandıklar falan. Burası e, Beş Konaklar'daki Etnografya Müzesi. Bir de şura var, mutfak. Eski zaman mutfakları. Evet. Burayı da böylece ne göstereyim. Böyle biberler, patlıcanlar, şöyle közler. Eskiden böyle yemek yapılıyordu biliyorsunuz. Mutfaklar çok böyle. Aa, kiler var bir de böyle. Ya eski zaman şeyleri çok güzel tabii ki. Kiler de çok güzel tabii ki. Görüyorsunuz böyle. Eskiler güzeldi arkadaşlar ya. Yani şimdi bakıyoruz. Hiçbir şeyin tadı yok. Bakalım gezilecek başka bir yer var mı? Şurası da var, evet. Burası da Etnografya Müzesi. Yani eski zamanın işte e, makasları, berber aletleri. Bakın şunlar e, berber aleti arkadaşlar. Lamba kapanıyor dakika başı ama ya berber aleti diye düşünüyorum. Makas falan var çünkü. Bunların ne olduğunu çıkartamadım. Böyle şeyler var. Evet. Eski dönem patikler arkadaşlar ve şunlar da atkılar falan. Patikler, bunlar patik. Evet, bunlar e, örme bir de. Evet, bir de böyle bir oda var. Bu odanın ne olduğunu biliyoruz mu? Burada bir şey yok. Etiket yok yani. İçerisi ernet kokuyor arkadaşlar. Ernet gibi böyle. Bu, bu, bunların ne olduğunu çıkartın. Kapı zili ve anahtarlıklar arkadaşlar. Işık dakika başı gidiyor ama artık yapacak bir şey yok. Kapı zili, anahtarlıklar. Böyle işte eski teraziler, terazi kilosu falan. Ve silahlar var böyle. Silahlara girebiliyoruz mu?
E, lamba açılmıyor. Heh, açıldı. Eski zaman silahları var. İnanılır gibi değil. Yani bıçaklar var böyle. Herhalde bir Osmanlı'dan kalma. Bir de e, galoşla giriyorsunuz arkadaşlar buraya, haberiniz olsun. Yani gerçekten Osmanlı dönemine ait midir bilmem ama şöyle silahları görüyor musunuz? Bakın tüfeklere falan. Çok eski zaman tüfekleri ve çok devasa değil mi? <laughs> Gerçekten bayıldım. Şöyle bir fotoğraf alayım. Şöyle de bir fotoğraf alayım. Şöyle de bir fotoğraf alayım. Bunları Instagram'da paylaşırım. Eski zaman terazilerini de şöyle yapayım. Evet, bir de böyle tesbihler ve erkek giysi odası var. Köstekli saatler arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle çok güzel. Şöyle çok güzel eski zaman çakıları, kolyeleri, muskaları falan ve takacakları var. Altın dolu kese, cüzdanlar falan. Ve eski erkek giysileri arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle devasa bir ayakkabı. Yemeni, yemeni diyorlar arkadaşlar bunlara. Çok eski zamanın ayakkabıları. Burada da zannedersem kol düğmesi mi var acaba? Mühür falan var burada. İşte Malatya Kuvayi Milliye Şube mühür, mührüymüş bu. Malatya Kuvayi Milliye mührü. Güzel. Tesbihler, saatler. Başka ne var? Oraya girilmiyormuş. Burası kadın giysi ve aksesuarları. Kadınlar ne giyiyormuş size göstereyim arkadaşlar. Evet, kadınlar da böyle çok güzel bileklikler, kolyeler, e, küpeler takıyorlarmış. Bakın çok güzel küpeler var. Devasa ve çok eski döneme ait arkadaşlar. Ve burası e, sürahi. Şu ütü olsa gerek. Ben mi öyle biliyorum? Ütü mü acaba? Evet, burada tarak, yani kıldanlık, yani kılların aldıkları şey varmış şöyle. Tarak. Aa, böyle bir eski zaman fotoğrafı ve bunları anlayamam. Kemer tokasıymış bunlar. Para kesesiymiş ve e, kemer. Bunlar ve e, para kesesiyle kemermiş. Çok çıkartamadım tabii. Yani eski zamanları o kadar bilmediğimiz. Eski zaman kadın kıyafetleri arkadaşlar. Ne kadar devasa. Entari takımıymış bu. Entari. Çok güzel. Evet, bunlar e, tepelik, böyle kadınlar kafalarına takıyordu ve bunlar sallanıyordu. Yani çok karizmatik değil mi ya? Gerçekten karizmatik. Çok karizmatik ve çok güzel. Devasa bir şey. Yani kadınlar bunları kafalarına takıyor ve e, bunlara açıkçası şey yapıyorlar.
Ee, giyiyorlar yani kafalarına. Başka bir yer kaldı mı? Mutfak araç gereçlerine tekrar bakalım. Giriyoruz ve lambamız yanıyor. Eski sürahiler arkadaşlar, görüyorsunuz. Çaydanlık, kaşıklar. Ya ne kadar ilginçmiş ya. Alüminyum tarzında. Yine böyle sülahiler. Yiğidolarına böyle sülahi ve sarımsak döveci falan var. Sarımsak döveceği var. Yani bir şarkı geldi aklıma. Sarımsak <laughs> kızların çok çok dinlediği bir şarkı. Bu da kahve takımı. Ve şununla da kahveyi mi dövüyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Ulan be, eskiler çok iyiymiş ya. Resmen müze arkadaşlar, tarihi eserlerle çevre, arkeolojik şeyler bunlar. Şu tepsiye ne diyorsunuz? Yemek tepsisi arkadaşlar bence bu. <laughs> Benziyor çünkü. Başka nere var? Silahlara baktık. Kadın giysi aksesuarlarına baktık. Başka da arkadaşlar pek bir yer kalmadı gibi. Eski anahtarlar ve kapı girişleri çok eğlenceliymiş. Şu e, lambaları unutmayalım. Bu lambalara şeydi, el gaz lambası bunlar arkadaşlar. Evet, çok güzel. Gerçekten devasa. İnsan böyle bir mutlu olmuyor değil eskiyi görünce. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş son bir ufak tur. Erkek berber gereçleri bunlar. Heybet işte yün tarağı. Yok be, şey değilmiş bu. Tıraş malzemesi değilmiş. Yün tarağı falanmış. Ben tıraş malzemesi zannettim. Değilmiş. Evet arkadaşlar. Etnografya Müzesi burası. Ee, burası nerede diye soracak olursanız burası arkadaşlar. Ee, Malatya Beşkonaklar var. Kanal boyunun arka sokağını düşüyor. Orada bir müze ve e, girerken galoşla giriyorsunuz. Hiçbir şekilde ayakkabıyla giremezsiniz. Öyle bir e, şey var, yasak var. Bence de yasaklar olması gerekiyor. Çıkarken de ayakkabılarınızdan e, şeyleri çıkarabilirsiniz. Ha bir de şöyle bir şey var. E, müzenin bahçesi var. Müzenin bahçesinde de şeyler var. Böyle tarihi yazılar falan. Onlara bir bakalım. Abiler de bir şey yapıyor. bin altı yüz otuz beşten bahsediyor bu. Evet, şuraya bir bakalım. Ve kitabeler falan var ama ne kitabesi onu da bilmiyorum. Abiler bir şey yakıyor ya. Yakmasalar var ya. Yani benim şansıma kötü kokuya denk geldik ya.
Arkadaşlar burası e, bir kitabe işte. Tarihi eserin yapıldığı bilgileri yazıyor falan. Bu, bu tarz şeyleri paylaşıyorlar böyle. Hani açıkçası Ulu Cami'nin e, duvarlarından zannedersem bu Battal Gazi'deki Ulu Cami arkadaşlar. Malat, evet, Malatya Ulu Cami burası. Battal Gazi'deki duvarın şeyi olduğunu düşünüyorum. Ve o Ulu Cami'nin mimarisinden bahsediyor işte. Kaç yılında yapıldığını, kimin tarafından yapıldığını. Yani tarih seven insanların gelip buralarda böyle e, buraları kurcalamasını isterim. Bakın şu caminin orada çok eskiden bir kız arkadaşım var ve gerçekten anılarımız var. Yani aklıma geliyor halen, unutmadım. Yani köylü bir sevgilim vardı. Neyse ki işte e, yolumuzu ayırdık falan. İyi oldu bir taraftan. Böyle güzel işte taşları, e, Ulu Cami'nin taşlarını falan şey yapmışlar. Sergi yapmışlar. Burada da bir şey var. Aa, bu çocuk mezarı sandığıymış ya. Çok üzücü. bin üç yüzlü yılların mezarı. Çok felaket acı verici. Yani çocuk mezarlığı nedir ya? Görünce hemen tüylerim diken. Sandık mı o?
Bir çocuk mezarı.
Değil mi? Evet, o, o, o çocuk mezarı, evet. Çocuk mezarına baktım, o canımı acıttı ya. Evet arkadaşlar, bu kadardı bizim gezimiz. Galoşlarımızı çıkartacağız şimdi. Ondan sonra da yolculuğumuza devam edeceğiz. Çıkartalım galoşlarımızı. Böyle arkadaşlar. Bunları da çöpe atın. Çünkü temizlik açısından da önemli arkadaşlar. Böyle galoşlarımızı da çıkarttık. Attık buraya. Ellerimizi de dezenfekte edeceğiz. İyi günler. Güzel bir müzeydi arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum. Burası e, Malatya Tarihi Beşkonaklar Müzesi. İşte Malatya'nın geçmişine dair e, şeyler var. Ve çok güzel içerisi. Hani eski zamanın böyle e, yaşantısını anlatan çok güzel bir bina. Eğer arabalar müsaade ederse dıştan da bir çekim yapacağım. E, YouTube kanalımda da paylaşırım. Sizler de umarım gereken değeri verirsiniz. Umarım. Bir abla, abla da tip tip bakıyor yani. Neye bakıyorsa anlamadım yani. Ya millet e, şeye çok meraklı böyle kavga etmeye falan ya da böyle tarzı değişik insanlara alakasız bir ilgi gösterme durumunda. Evet arkadaşlar, burası e, Beş Konaklar Müzesi ve Malatya'nın tarihini anlatıyor. Çok güzel şeyler var. Gelmek isteyenler gelebilir. Dıştan da çekiyorum. E, keyifli seyirler. Hepiniz izlediyseniz teşekkür ederim. Öpüyorum. Yolunuz açık olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.